Merhaba sevgili kovalar. Yakın çevrenizle daha derin konuları tartışabileceğiniz bugün bir arkadaşınızın uzun süredir gizlediği bir probleminden haberdar olabilirsiniz. Bunu çözüme ulaştırması için kendisini desteklemeye başlamanız da mümkün. Bugün 25 Ekim 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan Ay sabah 8.22'de Koç burcuna geçecek. Koç burcundaki Ay güne sabırsız, girişken ve cesur enerjiler verebilir. Öğle saatlerinde Ay, Yay burcundaki Satürn'le üçgen açı yapacak. Uluslararası konular, seyahat, eğitim ve hukuksal konularda hevesli ve girişken davranabiliriz. Başak burcunda ilerleyen Venüs ve Jüpiter bugün birleşiyor. İki benefik gezegenin birleşimi büyük şans ve fırsatlar karşımıza çıkarabilir. Özellikle iş, çalışma, hizmet, eğitim, sağlık konularından daha fazla verim alabiliriz. Dolunaya doğru büyüyen ay, girişimlerimizin daha hızlı sonuç vermesine imkan verebilir.